Baksen kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda İsrail'in gizli servisi Mossad hakkında tüm bilgileri paylaşacağız. Videoların devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tüm komşuları düşman olan bir ülke düşünün. Ayakta kalmak içinse tek şansları asla hata yapmamak, intikam yemeğini soğutmadan yemek ve asla acımamak. Bu ülke İsrail. İsrail'in gizli servisi Mossad, yani İstihbarat ve Özel Harekatlar Enstitüsü tam olarak bu nedenle var. İsrail devletinin dünyadaki tüm Yahudileri korumak için kurduğu Mossad, günümüzde en başarılı ve en korkulan gizli servislerden biri olarak biliniyor. Mossad öyle bir teşkilat ki hiçbir yasa amacıyla, rolüyle, göreviyle, yetkisi ve bütçesiyle tanımlanamaz, İsrail devletinin anayasal kanunlarından tamamen muaf. Mossad'ın sorumlu olduğu tek kişi başbakan. bin dokuz yüz elli bir yılında resmi olarak bugünkü şeklini alan Mossad'da tam olarak ne kadar ajan var bilinmiyor. Tahminlere göre ise Mossad bünyesinde birkaç bin ajan bulunduruyor. Ancak Mossad'ın ajanlarının aldıkları eğitimler çok sert ve katı kuralları var. İlk olarak iyi bir üniversite eğitimi ve belirli yabancı dilleri ana dili kadar iyi konuşabilme şartları dışında suikast, hırsızlık, uykusuzluk, açlık, kılık değiştirme, fiziki şiddete karşı dayanıklılık, yakın dövüş, itaat, soğukkanlılık, her türlü silahı kullanabilme, doğada hayatta kalabilme ve ileri seviyede yalan söyleyebilme gibi eğitimler alıyorlar. Bu gizemli örgüt yani Mossad dünya üzerinde en çok suikast gerçekleştiren gizli servislerin başında bulunuyor. Örneğin bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Almanya'daki Münih Olimpiyatlarında Kara Eylül isimli Filistinli bir örgüt İsrailli on bir sporcuyu rehin alarak öldürmüştü. Alman polis gücünün hiçbir şey yapamaması üzerine Mossad, Tanrı'nın Gazabı isimli operasyonlar silsilesine başladı ve olayda parmağı olan herkesi tek tek yakaladı. Tüm dünya Mossad'ın bu istihbarat gücü karşısında şok oldu. Henüz yeni kurulmuş bir ülkenin istihbaratıydı. Ancak bu operasyon ne ilk ne de sondu. iki bin on yılında sayısız İranlı nükleer fizikçi türlü suikastlere uğramaya başladı. Öyle ki kim evinde sebepsiz yere ölü bulunuyor, kim sokak ortasında bombalı saldırıya uğruyordu. Nitekim listedeki bütün isimler İran tarafından ne kadar korunsa da Mossad onları yok etti. İran bunları Mossad'ın yaptığı düşüncesini diretti ancak hiçbir delil bulamadı. Mossad bünyesinde özel olarak oluşturulmuş sabotaj ve suikast birimleri bulunmakta. Örneğin Kidon Mossad'ın alt departmanlarından biridir.
Gazetecilere göre bir grup uzman suikastçı olarak tanımlanıyor. Aynı filmlerde gördüklerimiz gibi. İsrail istihbarat topluluğunda ayrıntıların ve hakkındaki bilgilerin en çok korunduğu birim olan Kidon'la ilgili neredeyse her şey sır olarak saklanıyor. Tüm Batı ülkelerinden daha çok suikast gerçekleştiren birim olarak kabul ediliyor ve kurulduğundan bu yana iki bin yedi yüz suikast operasyonu gerçekleştirdiği biliniyor. iki bin dört yılına Amerikalılar Suriye'den ilginç sinyaller alıyor. Çölün ortasında küçük bir askeri tesis olan El Kibar'la Kuzey Kore arasında çok sık telefon görüşmesi yapıldığını tespit ediyorlar ve Mossad'da bildiriyorlar. Mossad ajanları izni bulundukları Suriyeli bir bilim insanını takip etmek için Londra'ya gidiyorlar. Suriyeli bilim insanının kaldığı otel odasına giriyorlar ve bilim adamının bilgisayarına bir virüs yerleştiriyorlar. Ajanlar Suriyeli bilim insanını takibe alıyor. İlginçtir ki El Kibar üssü ile ilgili birçok detay buradaydı. Kuzey Kore ve İran buraya bir nükleer tesis kurmuştu. iki bin yedi yılında Mossad gizli bir operasyonla bu tesisi yok etti. Olaydan iki yıl sonra, yani iki bin dokuz yılında Alman Der Spiegel dergisi konuya bizi de dahil etti. Dergideki habere göre operasyondan önce İsrail Başbakanı Erdoğan'ı aramış ve bu durumu Suriye Devlet Başkanı'na iletmesini söylemişti. O dönemlerde İsrail ve Türkiye'nin yakın ilişkileri vardı. Mossad ajanları aklınıza gelebilecek ve gelemeyecek her yerde olabilirler. Emin olabilirsiniz ki hiç beklemeyeceğiniz insanlar bile bu teşkilatın haber kaynakları olabilirler. Güvenlik uzmanlarının söylediklerine göre Mossad bir aynadır. Hiçbir ajan sizden farklı değildir. Size o kadar yakınlardır ki onlarda kendinizi görürsünüz. Ortama o derece iyi adapte olurlar. El Cohen, Mısır'da dünyaya gelmiş fakir bir ailenin çocuğu. Mısır ordusu için çeşitli çalışmalarda yer aldı. Suriye'de görev yaparak Suriyeli generallerin güvenini kazandı. Suriye devletinin en üst düzeyinde bakanlık kıvamında siyasi mertebelere ulaştı. Ancak El Cohen bir Mossad ajanıydı ve şifreli mektuplar, radyo sinyalleri ve aklınıza asla gelmeyecek tekniklerle İsrail'i Suriye konusunda bilgilendiriyordu. Suriyeli askerlerin gideceği yerleri diktiği ağaçlarla İsrail devletine bildiriyordu. El Cohen öyle bir konumdaydı ki neredeyse Suriye Başbakanı olacaktı ancak tesadüfi bir şekilde İsrail'e gönderdiği bilgiler Rus istihbaratının telsiz frekansıyla karıştı. Casus olduğu ortaya çıkan El Cohen on sekiz Mayıs bin dokuz yüz altmış beş tarihinde Şam'da idam edildi. Ölümüne rağmen verdiği bilgiler sayesinde İsrail ordusu Suriye ordusunu bertaraf etti. El Cohen yani yalnızca bir adam savaş kazandırdı. Kemikleri ise günümüzde halen daha Suriye'de saklanıyor ve İsrail-Suriye arasında bu kemiklerin iadesi için sık sık diplomatik kriz yaşanıyor.
Aşraf Marvan, Mısır eski devlet başkanı Cemal Abdülnasır'ın kızıyla evli. Damat olarak değer görmenin verdiği komplekste kişisel güç arayan Marvan, Mossad'ın kendisine gösterdiği ilgiyle bu ego tatminini yakaladı ve Mısır güçlerine ait çok önemli bilgileri İsrail'e vermişti. Kod adıysa Melek. Yıllar süren bu casusluk faaliyeti sonrasında altı gün savaşlarında İsrail büyük avantaj elde etti. Aşraf Marvan'ın iki bin yedi yılında Londra'daki beşinci kattaki evinin balkonundan düştü ve hayatını kaybetti. Bunun bir suikast olduğu biliniyor ancak kim tarafından yapıldığı bilinmiyor. Marvan'ın düştüğü sırada giydiği ayakkabılar ve dosyasındaki kilit eşyalar kaybolduğu için herhangi bir sonuca ulaşılamıyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ise tüm eski Nazi subayları İsrail ajanlar tarafından kelimenin tam anlamıyla avlanıyordu. Örneğin katliamın baş mimarlarından Nazi yetkilisi Adolf Eichmann'ın Arjantin'de sahte bir isim kullanarak yaşadığı tespit edildi. Mossad ajanları kılık değiştirerek Arjantin'e gitti ve gizli bir operasyonla Adolf Eichmann'ın kaçırdı. Adolf İsrail'e getirildi ve orada yargılandı. Yargılandıktan sonra bin dokuz yüz altmış bir yılında asılarak idam edildi. Diğer birçok eski Nazi Mossad tarafından hiç beklenilmedik yerlerde yok edildi. Hatta ölmemek için Mossad casusu olarak çalışmak zorunda kaldılar. Mossad'ın en önemli özelliklerinden biri hiçbir zaman intikam almayı unutmamalarıdır. Eğer dünyanın herhangi bir yerinde Yahudilere yönelik bir saldırı yapılmışsa, bu olaya karışan kim varsa er ya da geç bulup hesabını soruyorlar. yirmi yıl sonra bile Mossad tarafından infaz edilen isimler var. iki bin on yedi yılında Muhammed El-Zavahri Toros'ta öldürüldü. Kidon birimi sekreterliği bu durumu üstlendi. Filistin için insansız hava araçları tasarlama girişiminden dolayı İsrail tarafından kırmızı listeye alınan El-Zavahri'nin Hamas'a bağlı bir mühendisti. İlginç bir casusluk operasyonu yapılmıştı. Sudan ve Etiyopya arasında fakir bir bölgede yaşayan yerli Yahudilerin İsrail'e tahliyesi için gizli operasyon başlatıldı. Operasyon için kimlik değiştirmiş Mossad ajanları birbirleriyle evli gibi gösterildiler ve Kızıldeniz kıyısında bir dalış oteli işletmeye başlayarak operasyona giriştiler. Su altı dalış oteli aslında bir kamuflajdı. Ancak aynı zamanda otele dünyanın her yerinden turistler de geliyordu. Bir gazeteci görev yapan casuslarla yakın zaman önce yaptığı röportajda müşterilerin sizi tanıdığı durumlar olabiliyor muydu sorusunu sordu. Cevap olarak eski Mossad ajanı bazen dalışa gittiğimiz yerlerde köpek balıkları çok aç olabilirler cevabını vermişti. Videoların devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.